Yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün yine karşımda Hüseyin var. Onunla birlikte güzel bir içerik bulduk. Daha doğrusu YouTube'da bu şekilde videolar vardı. Benim de aklımdaydı bayağıdır ama Hüseyin'in müsait olduğu bir zaman denk gelemediğim için çekememiştik. Malum hafta sonu yasaklar olduğu için Hüseyin de evde herkes gibi. O yüzden dedik birlikte bu videoyu çekelim. Kulaklığımızı falan ayarladık. Bil bakalım çekeceğiz. Başlıktan da gördüğünüz gibi bil bakalım yani birimizin <laughs> kulağında kulaklık varken ben Hüseyin'e soru soracağım. 3 hakkı var, bilmeye çalışacak. Neyse daha fazla uzatmayayım. Zaten göreceksiniz. Bildiğinizde bir oyundur diye düşünüyorum. Şimdi başlayalım. <laughs>
<laughs>
İlk hadi sen şey yap.
Biraz mı?
Başladı mı? Sen sor.
Tamam hadi. Şampuan.
Karınca.
Şampuan.
Karınca.
Şampuan.
Ne?
Şampuan.
Şampuan.
Duydun herhalde.
Telefon.
Duydun mu?
Şampuan. Çok mu bağırdım?
Şampuandı. Evet.
Ha, bildim. Şimdi sen de al. Ama böyle böğürmüyorlar bunlar. Böyle falan diye.
Olsun ya.
İyi mi? Jeneratör.
Ne?
Jeneratör.
Çekirdek mi?
Jeneratör.
Bir daha söyle.
Jeneratör.
Telefon.
Jeneratör.
Türk Telekom.
Yok artık. Jeneratör.
Anlamıyorum.
Jeneratör. Jeneratör.
Jelibon mu? <laughs>
Jeneratör. Jeneratör.
Akordeon.
Jeneratör. Jeneratör.
Jelibon.
Jeneratör.
Jeotermal.
Yok artık yani. <laughs> Jeneratör. Bitti bitti.
Neydi?
Jeneratör. Duymadın mı ya?
Jeneratör mü?
Hiç anlamadın mı? Yok yani. <laughs> Tamam.
Neyi sorsam?
He?
Aklıma gelmiyor, dur. Bekle, aklıma gelmiyor, dur. Aklıma gelmedi daha.
Ne?
<laughs>
Ya senin işin hadi.
Maden suyu.
Panda.
Maden suyu.
Manda.
Maden suyu.
Meyve suyu.
Maden suyu.
Portakal suyu.
Maden suyu.
Elma mı suyu?
Suyu.
Su.
Maden suyu.
Ne?
Maden.
Mandalina suyu.
Maden.
Ne?
Maden.
Maden. Ha, maden suyu.
<laughs>
Çok yaratıcısın gerçekten yani maden suyu içerken.
Aklıma gelmedi vallahi bir şey.
Ey, al.
Ama onu da zor buldun ya. Sen de jeneratörü nereden aklına? Jeneratör, jeneratör, jeneratör.
Ne bileyim ben.
Sor hadi.
Terlik.
Ne?
Terlik.
Terazi.
Terlik. Terlik.
Terlik.
Söyle.
Korna.
Koca mı?
Korna.
Olta.
Korna.
Koca.
Korna.
Olta.
Korna.
Kota.
Korna.
Don mu?
Korna.
Dosya.
Korna.
Borsa.
Tamam, bilemedin ya. Çok. Kaç tane kelime söyledim bilemedin.
Bildin mi?
Bilemedin. Kornaydı.
Oha, yemin ediyorum asla anlaşılmıyor. <laughs> Aa, ben düşünmedim. Tamam. İyice şöyle bastırsana. Ben niye bağırıyorum ya? Zencefil.
Zencefil.
Yuh yani, evet.
<laughs>
Düşündün mü?
Gramofon. Gramofon.
Mikrofon.
Gramofon.
Ne?
Gramofon.
Gramofon. Gramofon mu?
Bildin.
He. G, ha falan dedin öyle anladım.
Keşke öyle yapmasaydım.
Evet. Ha. Sorayım mı? Sorayım mı? Rimel. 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 Tut böyle.
Ri?
Rimel.
Değil mi? Duymadım ama.
Kulağını böyle tut ama daha şey olarak. Kulağını <laughs>
Orta kulağa kadar gidecek. Havlu. Havlu.
Armut.
Havlu. Havlu. Havlu.
Korna.
Havlu.
Ne?
Havlu.
Havlu.
Avlu.
Havlu.
Avlu.
Havlu.
Avlu değil mi?
Havlu.
I love you mu?
Havlu.
I love you diyorsun işte.
Havlu.
Ha, havlu.
<laughs>
Havlu mu?
Sor hadi.
Tencere. Tencere.
Beşik mi?
Tencere.
Gece.
Tencere.
Recep.
Tencere.
Tayyip.
<laughs> Tabii dur bir şey diyeceğim. Tencere.
Eşref.
Ya ne isimlerden sayıyorsun? Tencere.
Bir daha söyle.
Tencere.
Bir daha söyle.
Tencere.
Dudağını oynat biraz ya.
Niye oynatayım, bana ne? Tencere.
Gece.
Tencere.
Nece.
Ne?
Hece.
Tencere. Tencere.
Hece.
Tencere.
Serçe.
Tencere. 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 <laughs>
Dönence.
Ya ne alaka? Tencere.
<laughs>
Tencere. Tencere. Tencere.
Hacı. Bitti.
Tencere, tencere.
Ne tel bu ne bu?
Bitti.
Bu ne?
Tamam, iyi bu, iyi.
Tamam da az geri alayım. Bileklik.
Bilezik.
Bileklik.
Bileklik.
Of.
Bak şey. Heceleme.
Hı.
Avize. Avize.
Temizlik.
Avize.
Evye.
Avize. Avize.
Gülşah dudağını oynat biraz ya.
Avize.
Yeneceğim diye de böyle çirkeflik yapılmaz.
Avize.
Anlamadım.
Avize. Avize.
Vitrin.
Avize.
Ya anne mi bu?
E söylüyorum daha ne diyeyim? Avize.
Anlamadım.
Avize. Avize.
<laughs>
Avize.
Yaptığın iş değil ama ya.
Avize. Avize, avize. Avize.
Avize.
<laughs>
Trambolin. Trambolin.
Rock müzik.
Trambolin.
Rock müzik.
Trambolin. Trambolin.
Almolin mi?
Trambolin.
Trambolin mi?
<laughs> Evet.
Of.
Ben öndeyim sanki, değil mi?
Sanırım. Düzenlerken sayarsın. <laughs>
<laughs> Aa, ben ne soracağımı düşünmedim.
Aç aç.
Şartel.
Ceket.
Şartel.
Ciklet.
Şartel.
Çanta.
Şartel. Şartel.
Şeker.
Şartel. Şartel.
Anlamadım.
<laughs> Şartel. Şartel.
Şeker.
Şartel.
Salatalık.
Şartel.
Çikolata.
Yok yani şimdi tövbe yarabbim. Şartel. Şartel. Şartellerimi arttırma. Şartel. Şartel.
Şaka.
Şartel.
Çağatay.
Şartel. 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 Şartel.
Ne?
Şartel.
Cetvel.
Şartel.
Çizgi.
Şartel. Şartel.
Senin dudağından bir şey anlaşılmıyor ki.
Benim dudağım böyle dudak.
<laughs>
Şartel.
Pergel.
Şartel.
Şarkı.
Yok.
Neydi?
Yok zurna.
Neydi?
Şartel, şartel, şartel.
Şartel ne be Allah ya.
Bekle bekle.
<laughs> Piyano. Piyano. Piyano.
İpucu.
Piyano.
Piyano mu? Piyano mu? Piyano mu? Bildin mi?
Bildin.
Bildin mi? Bildin mi?
Bildin.
He. Oo, çok güzel lan. Hiç duyulmuyor ha.
Ya of.
Çok güzel ama müzik. Şey. Düşünem, düşünem, düşünem. <laughs> Ne olabilir? Ne olabilir? Hey! Orta sehpa.
Anlamadım.
Orta sehpa. Orta sehpa.
Oje.
Orta sehpa.
Orta sehpa.
<laughs>
<laughs>
Duydun mu yoksa?
Niye böyle yapıyorsun? Şöyle orta sehpa. Orayı gösterirmiş gibi orta sehpa diyorsun.
Yo.
Vallahi öyle dedin.
Orta sehpamız yok ki, neyi göstereyim? <laughs>
Orta işte ben yaptım ya palette.
Orta sehpa ortada işte. Tamam.
Dur. Aklıma gelmedi.
Hadi be.
Jelatin.
Ciklet.
Jelatin.
Ne?
Jelatin.
Jilet mi?
Jelatin.
Jelibon.
Jelatin.
İlik.
Jelatin.
Dilikli.
Jelatin ilik aslında. Jelatin.
Sakız.
Jelatin.
8.
Jelatin.
Yarasa mı? Ne?
Jelatin.
Düdük.
Jelatin.
Salatalık mı?
Jelatin.
Çingene mi?
Jelatin. Hı?
Ne?
Hmm.
Öpücük mü?
Jelatin.
Dilik.
Jelatin.
Zilli.
Jelatin.
Zencefil.
Jelatin.
Erik.
Kapat.
Ne be? Ay çok şey.
Jelatin.
Oha hiç aklıma gelmedi. Kulak kaşınıyor.